Zaman yetmiyor dediğinde aslında neyi itiraf ediyorsun? Her şey hızla akıyor. Sabahları alarm sesiyle uyanıyor. Günün büyük kısmını yetiştirme baskısıyla geçiriyoruz. Ama asıl soru şu: gerçekten yaşıyor muyuz? Yoksa sadece zamanı kovalamakla mı meşgulüz? İbn-i Arabi Hazretlerine göre insanın zamana mahkum olması, onun hakikati kaçırmasıdır. O, her anın Allahu Teala'nın yeni bir yaratımı olduğunu söyler. Yani zaman sadece saatlerin akışı değil, tecellilerin, sırların ve varlığın iç içe geçtiği canlı bir hakikattir. Bu video, anı yaşamak sloganından çok daha derin bir çağrıyla geliyor. Anın farkına varmak. Hazırsan başlıyoruz. Zaman sana mı hükmediyor, yoksa sen ona sahip olduğunu mu sanıyorsun? Modern insan zamanı kendi kontrolü altına almak ister. Takvimler oluşturur, saatler belirler, hedefler koyar ve çoğu zaman şöyle düşünür: Zaman benim elimde ama bir an gelir. Planlar bozulur, hayat yön değiştirir, senin saatlerin durur ama bir başka saat işlemeye devam eder. İlahi takdirin saati. İşte İbn-i Arabi Hazretleri, insanın zamanı kontrol ettiği fikrinin aslında bir yanılsama olduğunu söyler. Zaman senin çabalarınla değil, Allah'ın muradıyla şekillenir. Ve bu yüzden zamanı kullanmaya çalışmak yerine onun sana neye dönüştürmeye çalıştığını fark etmek gerekir. Zamanı sadece ölçülen bir şey olarak görmek, insanı maddi dünyanın sınırlarına hapseder. Oysa Arabi'ye göre zaman maddi değil, manevi bir aynadır. İçindeki niyet neyse zaman onu sana geri yansıtır. Sen zamanı daraltırsın, endişeyle, aceleyle, yetişme arzularıyla. Ama Allah zamanı genişletir, sabırla, hikmetle, beklemen gereken yerlerde seni yoğunlaştırarak. Bazı günler dakikalar geçmez. Bazı dakikalar ise bir ömrü değiştirecek kadar yoğun yaşanır. Bu fark, zamanın dışsal değil, içsel bir derinlik olduğunu gösterir. Ve sen bu derinlikle temasa geçmedikçe zaman sana hep düşman gibi görünür. Az, yetersiz, kaçıp giden. İbn-i Arabi Hazretleri, insanın zamanla barışmasının yolunun onun içindeki anlamı çözmek olduğunu söyler. Zaman seni kovalamaz. Zaman sana saldırmaz. Zaman sana sen kim olduğunu hatırlayana kadar sessizce bir mesaj gönderir. Ve sen o mesajı duyamadığında zamanı tükettiğini zannedersin. Oysa belki de zaman seni bekliyordur.
Belki de en büyük yanılsama, anı yaşamakla yetinmektir. Oysa bazı anlar sadece yaşanmaz, okunur. Günümüzün en popüler çağrılarından biri, anda kal. Zihin yorgun, beden bitkin, ruh dağınık. Ve çözüm olarak önerilen şey çoğu zaman bu, anda kalmak, sessizleşmek, nefes almak. Ama bu gerçekten çözüm mü? Yoksa sadece zamanı fark etmeye yaklaşmadan onunla barıştığımızı sanmak mı? İbn Arabi Hazretlerine göre anı yaşamak sadece psikolojik bir farkındalık değildir. O, her anın ilahi bir simge, bir tecelli ve bir mesaj taşıdığını söyler. An, başlı başına bir kitaptır ve bu kitap ancak kalp gözüyle okunabilir. Çünkü o anın içinde sadece olup biten olaylar yoktur. Allahu Teala'nın hangi ismiyle sana dokunduğu bilgisi vardır. Bugün güneş doğduğunda içini ferahlatan o ışık, belki Nur isminin tecellisiydi. Bir dostun seni arayıp halini sorduğunda belki Vedud ismi kalbine işledi. Yaşadığın bir kayıp, sessiz bir çöküş, belki Celil isminin yankısıydı. Ama biz bu anların içinden geçerken sadece olayları görürüz. Duygularımıza anlam yükleriz ama o duyguların taşıdığı ilahi kökeni kaçırırız. Böylece yaşadığımız her şey rastgele birer sahne gibi gelir bize. Oysa Arabi'ye göre hiçbir an tesadüf değildir. Her biri bir sıfatın aynasından gelen sana özel bir çağrıdır. Modern dünya bu tefekkürü mindfulness başlığıyla karşılamaya çalışsa da o çoğu zaman yüzeyde kalır. Nefese, ana, bedene odaklanmak, evet, faydalıdır. Ama o anın mana boyutu görülmedikçe tefekkür değil, sadece dikkat egzersizi olur. İbn Arabi Hazretleri der ki, an hem zahirdir hem batındır. Yani an hem görünür hem de içinde gizli sırlar taşır. Senin görevin o sırları anlamaya niyet etmektir. Çünkü her an seni inşa eden, dönüştüren, sana seni hatırlatan bir derstir. Ve o dersi fark ettiğinde artık zamanı değil, hakikati yaşamaya başlarsın. Geleceği neden bu kadar çok düşünüyorsun? Belki de ne olacağını merak etmiyorsun. Sadece kontrol edememekten korkuyorsun. Modern insan için gelecek en büyük kaygı alanıdır. Daha yaşanmamış bir zaman dilimi bugünümüzü zehir etmeye yeter. Henüz olmamış ihtimaller zihnimizi kuşatır. Ya başaramazsam, ya beni sevmezlerse, ya işler planladığım gibi gitmezse. Oysa bu korkuların altında çoğu zaman geleceği kontrol etme arzusu yatar. Gelecek, bilinmez olduğu için değil, bizim planlarımıza uymama ihtimali taşıdığı için bizi korkutur. Çünkü biz olacak olanı yaşamak değil, olacak olanı belirlemek isteriz.
İbn-i Arabi Hazretlerinin zaman anlayışı burada sarsıcı bir hakikat sunar. Gelecek, bizim yaratacağımız bir şey değil. Allahu Teala'nın henüz tecelligah etmediği bir sırdır. Biz gelecek üzerine planlar kurarız. Ama o planlar ilahi iradenin izniyle ancak hayat bulur. Gelecek kendi başına bir şey değildir. Sadece Allah'ın yaratmayı dilediği şeyin vakti geldiğinde görünür hale gelir. Ve işte tam da bu nedenle Arabi Hazretleri insanın geleceğe değil, ana teslim olmasını öğütler. Çünkü ancak şu anda seninle olan Allah, gelecek anı da yaratandır. Senin o ana duyduğun güven, yarının sırrını taşır. Kaygıdan özgürlüğe çıkmanın yolu. Gelecek ne olacak sorusunu bırakıp, şimdi bana ne öğretiliyor sorusuna geçmektir. Bu dönüşüm gerçekleştiğinde insanın zihni susar, kalbi konuşmaya başlar. Ve işte o zaman, zamanın içindeki ilahi düzen kendini göstermeye başlar. İbn Arabi Hazretleri, insanın ilmi ledünni ile, yani içsel keşif ve ilhamla geleceğe dair bir seziş kazanabileceğini söyler. Ama bu seziş korkuyla değil, teslimiyetle gelir. Çünkü teslim olan zamanı kovalamaz. O zaten zamanla uyum içinde akar. Eğer hayatını izliyorsan ama içinde yaşıyor gibi hissetmiyorsan, belki de zaman seni dışarıda bıraktı. Modern insan zamanla ilişkisinde çoğu kez bir seyirciye dönüşür. Ekranlarda gün geçtikçe çoğalan görüntüler, akıllı saatlerde akan sayılar, sosyal medyada parmakla kaydırılan ömürler ve fark etmeden kendini bir zamanın içinde değil, zamanın karşısında bulan bir varlığa dönüşürsün. İşte tam burada İbn Arabi Hazretleri devreye girer ve şöyle der: Vakit seninle konuşur ama sen sadece bakarsan onu duymazsın. Zamanı kovalamak gibi görünen o modern çaba aslında çoğu zaman zamanla temasa geçememekten doğar. Yani mesele sadece yetişememek değildir. Asıl mesele dahil olamamaktır. Zamanla temas etmek. Gittiğin bir yolda sadece adım atmak değil, bastığın toprağın farkına varmak gibidir. Bir yemeği sadece yemek değil, o yemeği şükranla tadabilmektir. Bir kelimeyi sadece duymak değil, o kelimenin sende neyi uyandırdığını kalple hissedebilmektir. Zamanın dışında yaşamak, kişinin içsel varoluşunu unuttuğunun bir göstergesidir. İbn Arabi Hazretlerine göre insanın zamanı hissedememesi, onun kendi ruhsal merkezinden uzaklaşmış olmasıdır. Çünkü zaman sadece akmaz, aynı zamanda dokunur. Ama o dokunuş ancak içine dönük bir kalple hissedilir.
Belki de sorulması gereken soru şu: zamanı izleyen biri misin, yoksa onun içinde gerçekten yaşayan biri mi? Çünkü dışarıdan bakanlar sadece olayları görür. Ama içinden geçenler hikmeti okur. Ve sen zamanı gerçekten yaşamaya başladığında onun sana ne gösterdiğini fark edersin. Sen izleyen değil, oluşun bir parçasısın. Her şey geçiyor gibi görünür. Ama bazı anlar vardır ki içinden geçmekle kalmazsın, seni sonsuzluğa açar. Modern insan için zaman genellikle bir ölçü birimi olarak değerlendirilir. Saatler, takvimler, ajandalar. Hayatlarımızı düz bir çizgiye yerleştirip her şeyi sırayla dizmeye çalışırız. Ama bu çizginin içinde bazı anlar vardır ki bizi sarsar. Bir cümleyle değişiriz, bir bakışla hatırlarız, bir sessizlikte derinleşiriz. Ve o anlar bize sadece zamanın değil, varlığın da katmanları olduğunu hatırlatır. İbn Arabi Hazretleri bu tür anları fetih anları olarak yorumlar. Yani bir hakikatin kapısının sana özel olarak aralandığı ilahi eşiklerdir bunlar. Ona göre zamanın görünen yüzü olaylardır, duygulardır, değişimlerdir. Ama zamanın batıni yüzü, Allahu Teala'nın isimlerinin ve sıfatlarının sende yaptığı yankıdır. Yani zamanın iç yüzü sadece ne yaşadığını değil, o yaşanan şeyin sana ne öğrettiğini gösterir. Örneğin bir dostun seni arayıp geçmişte yaptığın bir iyiliği hatırlatır. Dışarıdan bakıldığında bu basit bir telefon konuşmasıdır. Ama iç yüzünde belki de Şekûr, şükrü bol olan isminin sana dokunuşu vardır. Ve eğer kalbin açıksa o anın sadece bir iletişim değil, bir buluşma olduğunu hissedersin. Bu yüzden İbn Arabi Hazretleri, insanın anlara sadece yaşanmışlık olarak değil, ilahi çağrı noktaları olarak bakmasını söyler. Her an bir kapıdır. Kimileri o kapının önünden geçer ve fark etmez. Kimileri dokunur ama açmaz. Ama gönlü uyanık olanlar o kapılardan geçer ve bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Zamanın iç yüzünü fark etmek, hayatı yüzeyde değil, derinlikte yaşamaktır. Ve bunu başardığında anlarsın. Hayat sadece olaylarla değil, anlamlarla şekillenir. Herkes zamana ayak uydurmaya çalışıyor. Peki ya sen, zamanı aşabilecek bir bilinçle mi yürüyorsun? Zamanla akmak deyimini sıkça duyarız. Zamana direnme, hayatın ritmini yakala, akışta kal.
Modern birey için bunlar hem huzur arayışının hem de yorgun teslimiyetin parolaları haline geldi. Ama İbn-i Arabi Hazretlerinin öğretilerinde zamanla akmak yeterli değildir. Çünkü ona göre asıl mesele zamanı geçmek, onu aşmak, onun sınırlarının ötesine varabilmektir. Bu, kulağa mistik ya da soyut gelebilir ama aslında oldukça gerçekçidir. Çünkü Arabi'ye göre zaman, Allahu Teala'nın yarattığı bir düzendir ve yaratılmış her şey gibi o da sınırlıdır. Ama insanın ruhu, Allah'ın ruhumdan üfledim buyurduğu o cevher, bu sınırlılığı aşabilecek bir öz taşıyor. Yani sen sadece zamana hapsolmuş bir varlık değilsin. Zamanın üstüne çıkabilecek bir bilinç taşıyorsun. Peki bu ne demek? Bazı insanlar vardır, bir dua eder, hayatının yönü değişir. Bazı kararlar vardır, saniyeler içinde alınır ama yılların gidişatını değiştirir. Bazı anlar vardır, içinde binlerce günü barındırır. İşte bu anlar zamanı aşan anlardır. Çünkü sadece olay değildir orada olan, kudretin tecellisi vardır. İbn Arabi Hazretleri bu gibi durumları anlatırken an içinde ebediyet sırrından söz eder. Çünkü Allah dilerse bir saniyeyi bir ömre, bir ömrü bir nefese sığdırır. Modern zihin zamanın lineer olduğunu sanır, dün, bugün, yarın. Ama Arabi'ye göre zaman daireseldir, katmanlıdır. Ona göre vakit sadece geçmek için değildir, dönüştürmek içindir. Bu yüzden zamanla akmak pasif bir uyumlanmadır. Oysa zamanı aşmak, Allah'a tam teslimiyetle tecellinin ritmine girmektir. Yani sen artık takvime göre değil, tecelliye göre yaşarsın. Planlara değil, işaretlere dikkat edersin. Ve bu seni sadece verimli değil, uyanık bir insana dönüştürür. Zamanla yürüyen yorulur. Ama zamanın hakikatini gören yürümek zorunda kalmaz. Çünkü artık zaman değil, mana taşır onu. Zamanı kontrol etmek istiyorsun, değil mi? Ama belki de asıl güç kontrol etmekte değil, teslimiyettedir. Bugün hepimizin elinde listeler var. Yapılacaklar, hedefler, takvimler, hatırlatmalar. Zamanı daha iyi kullanmak için uygulamalar indiriyoruz, eğitimler alıyoruz, erken kalkma alışkanlıkları edinmeye çalışıyoruz. Ama tüm bunlara rağmen içimizde sessiz bir gerçek var. Zamanı hala yönetemiyoruz. Çünkü yönetmeye çalıştığımız şey aslında bizden büyük bir sır. Zaman sadece saatlerin akışı değil, Allahu Teala'nın iradesinin dünyadaki yansıması. Ve bu irade bizim hesaplarımızla değil, onun muradıyla işler. İbn Arabi Hazretleri bu yüzden der ki, insan zamanı anlamak istiyorsa ilk önce teslim olmayı öğrenmelidir.
Peki teslimiyet nedir? Teslimiyet, hiçbir şey yapmamak değildir. Teslimiyet, yaptığın her şeyi ilahi akışa güvenerek yapmaktır. Zamanın efendisi olmak, takvime sıkışmak değil, zamanın içinde gizlenen işaretleri görebilecek kalp uyanıklığına sahip olmaktır. İbn Arabi Hazretlerinin öğretilerinde teslimiyetin bir diğer adı da tevekküldür. Ama bu tevekkül pasif bir bekleyiş değil, aktif bir içsel huzurdur. Sen elinden geleni yaparsın ama bilirsin ki zamanın hakimi sensin sanırken aslında senin için zamanı yaratan bir kudret vardır. İşte bu idrak seni sadece zamanın yükünden değil, zamanın esaretinden de kurtarır. Ve sonra fark edersin, geçmiş seni tanımlar ama seni bağlamaz. Gelecek seni korkutur ama seni yönetemez. Çünkü sen artık şu anın içinde Allah'la birlikte var olduğunu bilirsin. İşte bu bilmek seni zamanı harcayan biri olmaktan çıkarır ve zamanla konuşabilen bir kalbe dönüştürür. Zaman, kimi için sadece takvime yazılan tarihler, kimi için alarm sesiyle başlayan ve yorgunlukla biten günler ama bazıları için zaman, Allahu Teala'nın her an yeniden yarattığı bir sırdır. İbn Arabi Hazretleri, zamanın akışını sadece bir süreç değil, ilahi bir konuşma gibi görür. Ona göre her an Allah'tan gelen bir mesaj taşır ve sen o mesajı fark ettiğinde artık zamanı yönetmeye çalışmazsın. Zamanın içindeki hikmete uyanırsın. Belki şimdiye dek hep bir yerlere yetişmeye çalıştın. Belki geçmişin yüküyle yürüdün ya da geleceğin belirsizliğinde kayboldun. Ama bu video sana küçük bir hatırlatma yapmak için hazırlandı. Gerçek hayat sadece yaşanan değil, fark edilen andadır. Bu farkındalığa niyet ettiysen artık zamanın peşinden koşmana gerek yok. Çünkü o da seni zaten bulmak istiyordu. Eğer bu video kalbine dokunduysa, sende bir kıvılcım uyandırdıysa, yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Ve bu içerikleri daha fazla kişiye ulaştırmak için videoyu beğenebilir, kanalımıza abone olarak bu yolculukta bizimle yürüyebilirsin. Çünkü biz zamanın sırlarını unutan bir çağda, zamanı yeniden hatırlamaya çalışan bir topluluğuz.